Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü öneri maçımızı İlkay Reis eşli kardeşimiz önermiş. Demiş ki 5'e 5 Almanya vs Japonya olsun. Fire shoot çek. Fire shoot serbest.
西ドイツのキッ クオフ。
Hyper serbest ama kaleci de hyper yapmak yasak demiş.
試合開始です。
Evet.
シュ ナイダー君、
Hadi bakalım. Hemen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hyuga Reis, bir dakika, bir dakika şimdi.
スピードに乗ったドリブル。
Şurada bir şut denemesi yapacağız yani. Fire shoot. Evet. Bu maç İmparatorun maçı olacak arkadaşlar. Fire shootlar havada uçuşacak. Hadi bakalım. Oy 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 oy. İlkay Reis demiş ki İmparatorla yapıştır gelsin. Aynen öyle. Yapıştır gelsin. İlkay kardeşimiz uzun zamandır bizi takipte. Belki de en eskilerden bir tanesi. Bol bol selam gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Öneri maçların bitmesine az kaldı. Yakında şifreli maç gelecek. Şifreli maçta öneri maçları yapabiliyorsunuz. Onun dışında öneri maçları kabul etmiyoruz. Bilginiz olsun. DC adresimiz açıklama kısmında her gün yeniliyorum mevcut olacak arkadaşlar. Ve Allah yanlış şut oldu. Fire şut çekecektik. Geri alalım şutu. Olsun. Olsun. Bu da yarım fire şut olsun. Bu da yarım fire şut olsun. İki ezeli rakip karşı karşıya. Wakashimazu bu maçta elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Ya bundan bir önceki maçta ne kadar kötü oynadığını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Söylememe bile gerek yok. Biraz agresif mi oynuyorum ya? Bilemedim.
ボールを奪った。
Bir fire shoot daha. Haydi bakalım. Patlat gelsin. Kapak fotoğrafı da bu Schneider'ın olur yani. Hyper yapmayı unuttuk. Olsun olsun olsun. Kaleci de hyper yasak demiş. Olsun. Kaleciye gelince hyper yapmadan tutarız ya. Ha, kalecimiz de tabii doğal olarak düştü. 5'e 5 zaten. Sorun yok yani, no problem.
追加点を奪いました。
Evet.
全日本のキックオフ。
Haydi bakalım.
翼くん、横に出した。
Ben harbi çok agresif oynuyorum. Biraz sakinleşsem iyi olur. Öyle gözüküyor. Oy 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 oy.
ボールを奪った。
Haraskın. Verkaçı var mı? Var var. Güzel bir verkaç.
に任せます。
Tsubasa'dan geçer mi? Tsubasa'dan geçti. Verkaçımız bozuldu ama top Japonya'da kaldı. Sorun yok, alırız topu. Hadi. Ah be. Vay. Tachibana kardeşler size. Ya artık o topu bir zahmet verin ya. Size çok durdu ya.
ビヒ君、ボールを奪った。
Harıskın. Geçer mi? Geçmedi. Tsubasa var gücüyle uğraşıyor.
これはちょっと油断したか。
Karşılık vermek için.
うまく味方に渡るか。
Mayer miydi bunun ismi?
マイヤー君、ボールを奪った。
Aynen. Manyarkın.
サイドへパス。
Manyarkın. Offside'a düştük Manyarkın.
これはオフサイドです。
Offside'a düştük Manyarkın.
日本のフリーキックになります。
Free kick.
松山君、
Hop. Gel bakayım buraya. İmparator şov yapıyoruz arkadaşlar.
シュナイダー君、ボールを奪った。
Fire shoot geliyor. Haydi bakalım. Wakashimazu kalesine doğru gidiyor. Çok iyi. 4690. Gayet güzel. Bu gol büyük ihtimalle ya. Wakashimazu bizi şaşırtmazsa. Aynen. Bir ya da iki kritikal atsaydı bir de kurtarmayabilirdi de. İki kere tuşlarda basarak kritikal atsaydı bu topu rahatlıkla kurtarırdı. Bu maçta bir 5 tane atarız ya. Minimum 5 tane yani. 5.
翼君、横に出した。
Abi çok agresif oynuyorum. Biraz sakin oynayalım. Agresif oyuncu Kinkaki. Yardı geçirdi. Hadi.
アルツ君、
Öyle diyoruz. Kritikalleri patlatıyoruz. Bak verkaç yapamayacağız yine. Aynı. Dejavu yaşatıyorum size. <laughs>
イレウス君、
Ama olmadı. Çünkü Tsubasa'ya çarpıp kendi şeylerine geçmedi. Abi şöyle önüme. Çok güzel. Kaleyi gördü. Schneider İmparator. Kaleyi gördü. İmparatorun maçı.
Au, kötü bastık. Kötü bastık. Bu olmamalıydı. Tutacak bunu. Hata yaparsa tutamaz. Aynen. Hata yapsaydı tutamazdı. Affetmiyor yani. İmparatorun şutları affetmez.
西ドイツのコーナーキックです。イレウス君、高いボールに合わせ飛んだ。
Tsubasa'dan geçti.
立花君、
Bir rövaşata da dener miyiz ya?
ジェスター君、
Bence deneriz, deneriz. Bitmeden şöyle bir rövaşata. Hadi.
センタリングを上げた。
Ah be.
ここで前半終了の笛です。
Ah. Olsun olsun, sağlık olsun.
西ドイツリードで折り返 します。
İki de şeyde atsak ikinci yarı 5 tane tamamdır.
全日本のキックオフ。翼君、パスを出します。
Oo, Hyuga direkt ilerledi.
ヒューガ君、バックパス。
Makesero bana bırakın diyor.
マックス君、ボールを奪った。
Güzel. Abi at bana.
パスを回す。
Çok güzel bir pas.
シュナイダー君、
Schneider Schneider Schneider. Güzel bir orta.
センタリングを上げた。
Ah be, ceza sahasının dışına çıkmadım. Çok az daha kalmış da. Bir ceza sahasının dışına çıksaydı güzel olacaktı. Güzel fake olacaktı ya. Çok az kalmıştı. Ucu ucuna kaçırdım. Neyse olsun, sağlık olsun. Hafife alma benim diyor. Yok Wakashimazu Reis, seni hafife niye alalım ya? Biz hiçbir rakibimizi hafife almayız. Hop.
カルツ君、
Ya bu maçta da çok kritik arattık be.
縦に出した。
Çok güzel geçiş. Çok güzel. Abi buradan pas atabilir miyim ki? Hadi be. İmparatorun gücü abi.
スピードに乗ったドリブル。
İmparatorun gücü. Başka kaleciyi de şut çektiriyoruz. Haydi 3000. Güzel, ağları deldik. İmparatorun gücü abi.
確実に決めてきました。
Boş ver onu, bunu güzel sahne oldu ya. Gerçekten güzel sahne oldu.
全日本のキックオフ。
Tsubasa öyle elini kolunu sallayarak geçemezsin yani.
チェスター君、飛んだ。
Bütün Tsubasa sevenlere bol bol selam göndeririz arkadaşlar. Hyper yapmayacağız. Hyper yapmadan tutmamız lazım. Yani gol olabilir. Hyper yapmayacağız. Tutarız da. O Mayarkun. Mayarkun. Abi benim rakibim olunca az beni deli etmedi bu Mayarkun. Çok rahat bir şekilde. Müller. Müller Kun. Mayarkun. O Ishizaki Reis. Wow. Oo. Neler görüyorum.
ボールを弾いた。
Ishizaki Reis var ya lan.
うまく味方に
Adama bak.
パスを回す。
Topları kaptı. Güzel bir pas attı. Tekrar kaptı. Tekrar attı. Kötü bastı. Kötü basmasaydın gol olabilirdi. Müller abi. Hop. İşte bu kadar. İşte haydi bakalım. Haydi Ishizaki geçsin bu sefer. Vallahi helal olsun. Bu maçın kahramanı Ishizaki arkadaşlar. Adamla top geçmiyor ya. Mayerkun. Mayerkun durduramadı. Sorun yok. Müller Kun var. Mayer yoksa Müller var. Hadi bakalım bir daha gelecek mi? Ishizaki'yi bekliyordum ben de. Bak. Hemen duydu zilin sesini. Nasıl geldi?
なんとか抜き去った。
Hop. Geliyor. Schneider Kun. Schneider Kun. Oo, Matsuyama.
止められた。
Affetmem dedi.
当てに出した。
O kadar da değil dedi. Ama Almanya oyuncuları bastırıyor.
うまく味方に渡るか。
Vur gitsin ya. Bir 3K görmedi be. Hyper 500 falan verdi yani.
Oo. Wakashimazu Reis. Bir fire daha çekelim de 5. gol atalım bari. Diğer maçtan gol farkı sadece 1 olsun. En azından olsun yani fark.
パスを回します。
İki kişi şöyle yapacağız. Klas bir hareket. Önümüzü boşalttık. İmparator kaleyi gördü. Önünde kimse yok. Gözü 90'lara kaydı. Bakalım 5620. 5620 canavar gibi. Oo. Bir kritikal daha alsaydı tutabilirdi ha. Bir kritikal daha alsaydı tutabilirdi. Tamam, 5'i attık arkadaşlar. 5 cepte. 5 cepte. Tamamdır.
日本のキックオフ。
Şimdi bırakalım gol atsınlar. Gerçi maç bitmiş zaten ya. Gol star.
翼くん、
Yani 40 saniye 30 saniye sonra maç biter yani. Bırakalım bir şut çeksinler hadi. Hangi şut çekecekler bakalım.
抜かれた。
Yani şut çekemeyebilirler. Evet.
ここで 試合終了。
Tam da tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Keyifli maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.